Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürülebilir çikolatalı kek yapıyoruz. Malzemelerimiz: 1 su bardağı yoğurt, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 tane yumurta, 2,5 su bardağı elenmiş un, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolata, 2 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilyamız var. Sürülebilir çikolatalı kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtaları kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtayla şekerimiz beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi şekerle yumurtamızı beyazlaşana kadar çırptık. Şimdi klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Elimizle vanilyamızı ve hamur kabartma tozumuzu una yediriyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Kekimizin üzeri göz göz olana kadar, kabarcık kabarcık olana kadar çırpıyoruz. 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolatamızı ilave ediyoruz. Benim kullandığım çikolata çoko krem arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Şimdi tekrar kekimizi çırpıyoruz. 3 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla tekrar çırpıyoruz. Büyük boy kek kalıbımızı tereyağı ile yağlıyoruz. Kek kalıbımızı büyük boy seçelim arkadaşlar. Küçük boy kek kalıbında kekimizi pişirirsek kekimiz hamur olur arkadaşlar, pişmez. O yüzden büyük boy kek kalıbı seçelim. Kekimizi büyük boy kek kalıbında pişirelim. Gördüğünüz gibi kek kalıbımızı tereyağıyla yağladık. Şimdi kekimizi kek kalıbımıza ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi sürülebilir çikolatalı kekimizi kek kalıbımıza ilave ettik. Şimdi kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık. Kekimiz pişti. Şimdi kekimizi servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi çikolatalı kekimize pudra şekeri ile kar yağdırdık. Şimdi kekimizi dilimliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte sürülebilir çikolatalı kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.